Eline sağlık anne, güzel olmuş. E niye sen bana tuz koydurtmuyor diyorsun, korkuyorum.
Tuz sevmiyorsun ya.
Ben tuzlu fazla sevmem ama buna da hiç koymamışım.
Koydum da az koydum.
Şimdi saçın hala koyu mu geliyor sana?
Koyu geliyor hala daha. Yazın nasıldı, ben öyle istiyorum.
Ama bunun boyadığımız boyayla alakası yok.
Aa, olur mu?
Ha biz yanlış yaptık.
Şeyini az koyduk, açıcıyı.
Az koyduk.
Ben diyorum ki o kıza bir telefon açayım, bir daha sorayım.
Ben sorarım.
He.
Tamam.
Açıcıyı mı az koyduk de, simsiyah oldu annemin saçı de.
Simsiyah mı?
Aa, öyleydi, yıkadıkça açılıyor biraz.
Ay git anne.
Aydın simsiyah da bu şimdi değil.
Bu saç.
Şimdi açıldı tabii, 15-20 gün oldu boyayalı.
Ay pes diyorum sana ya.
İlk boyamadığımızda nasıldı?
Hiç o kadar da koyu değildi. Bulamadım anne bu.
Allah ölümü gör.
Anne üstüme gelme, istemiyorum. Dinle.
Biraz sonra
Kahve içelim.
içeceğiz.
Aramayacağım.
Niye?
Aramıyorum.
Ama istiyorum ya. Bir daha boyayınca istemiyorum öyle kara olsun.
E açık.
Şimdi açıldı yıkaya yıkaya. 20 gün oldu. Hadi anneciğim.
Tamam, ben arayacağım, soracağım.
Hayır sen değil, ben konuşacağım. Sen konuşamazsın. Bilmiyorsun.
Sen var ya sen.
Ha.
Ay. Pes diyorum ya.